Bak şu anda ben mazot işi yapıyorum. Ben sana o zaman bir şey söyleyeyim. Yayınlayacak mısın sen bunu? Yayınlaman lazım. Tabii. İşkembeden sonra. Ha, ben o zaman sana bir şey söyleyeyim. Burada ben mazot işi yapıyorum. iki üç aydan beri mazot da aynı seviyede duruyor. Dolar da aynı seviyede duruyor. Bu zamlar nereden geliyor? Bana bir söyler misin? Düzeni bozmanın peşinde.
Vatandaş olarak şunu soruyor musunuz?
He.
Bu dolar niye on sekiz lira? Niye bizim para, paramızın değeri yüksek değil diye niye sormuyor?
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Niye biliyor musun? Sen tutar cebinde bir milyon para varken gider de oradan dolar almaya kalkarsan Türk milletinin yapısında var bu.
Bak bu amcaya bak. Bu çalışmıyor, yürüyor devamlı. Görüyor abi, fotoğrafa bak.
Tığ gibi duruyor. Tığ gibi duruyor abi.
Çalışsa dinç olur.
Abicim hakkınızı helal edin.
Ama onu da biz mesela emekli olduğumuz için gidip de kalitesini vermiyor. Nerede bir boka yaramıyor onları. Mesela grip hapı var. Grip hapını hangisi veriyor biliyor musun? Hiç boka yaramıyor veriyor. Aferin vermiyor. Hiç boka kafesi. Yok abi, açık söylüyorum. Yok.
İyileştirmiyor mu bunları işte?
Hayır abisi.
Siz anlamışsınızdır yani.
Bunları kaldırsın, atsın, benim dediğim gibi yaşasın. Vallahi bunlara ihtiyaç yok. Bunlar kireç dayıcı. Bunlar seni uyuşturuyor, seni aldatıyor. Bu ilacı aynen öyle abi.
Diyor ki organik bes, beslenirsek ilaçlara ihtiyaç yok diyor.
Bu Halk T V mi oluyor anlamı?
Halk elli dört.
Anlamı Halk T V mi oluyor?
Halk elli dört.
Halk elli dört.
Ya o senin halk, Halk T V değil bu.
Halk televizyon.
Halk elli dört.
Ha, o başka, tamam.
Teyze kafamı karıştırdın, söyleyeceklerimi de unuttum. Benim söyleyeceğim bir sürü laf vardı aslında.
İlaç şey. E, tamam söyle.